Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Ben Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda Türkiye'nin gündemine oturan elim meseleyle ilgili hepimizi çok derinden yaralayan meseleyle ilgili olarak Bolu'ya gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Bolu İl Başkanımız Sayın Sadettin Baskın canlı yayında karşımızda hazır. İzniniz olursa öncelikle kendilerine hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hoş geldiniz. Size tabii hem sabır hem metanet diliyorum. Mutlaka yakından takip ediyor olmanın da hem vicdani ağırlığı hem duygusal ağırlığı çok yüklüdür muhtemelen yaşanan bu büyük olayla ilgili. Başınız sağ olsun. Gidenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sabır dileyerek başlayalım. Hoş geldiniz.
Naime Hanım, çok teşekkür ederim. Programımız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Böyle bir günde bizi bu programa davet ettiğiniz için özellikle teşekkür ederim. Hakikaten yaşadığımız, iki gündür yaşadığımız Bolu'da içler acısı durum. 79 canımızı kaybettik. 51 yaralımız var. Bir tane de şu anda bildiğimiz kadarıyla ağır yaralımız var. Kelimelerin kefayetsiz kaldığı, yeterli kalmadığı bir durumdayız maalesef. Gittik, yerinde de gördük. Öncelikle ben vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı temenni ediyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar temenni ediyorum.
Tabii. Şimdi Sayın Başkan şeyi sorabilir miyim? Süremiz dar olduğu için böyle kısa kısa olabildiğince çok bilgi ben sizden sahayı gördüğünüz için almaya çalışacağım.
Tabii. Hı hı.
Siz ilk ne zaman duydunuz yangını?
Sabah 7.30-8 sularında uyandıktan sonra şöyle bir haberlere göz atarken telefonumdan
Aha.
yangın haberini aldık. Akabinde de zaten o gün içerisinde bir ulaşmaya çalıştık ama o gün gidemedik. Bir ertesi gün gittik. O günkü programlarımız müsaade etmedi.
Öyle mi?
Dün gittik. Dün programı oralarda komple denetimlerde bulunduk diyelim. Durumu gördük. Hakikaten içler acısı bir durumdu.
Ne gördünüz? Sayın Başkan, ekranlarda tabii yani detaylı hani görüntü vermek, biliyorsunuz olayın hemen arkasından yayın yasağı geldi, hem yorum yasağı geldi, hem haber iletme yasağı geldi filan. Hani biraz çetrefilli, biraz sıkıntılı bir süreç oldu. Onun için böyle sizin ilk hafızanıza yer eden fotoğraf nedir? Ne gördünüz ilk olarak? Dimağınıza dokunan, sizi hayrete düşüren, şaşırtan belki.
Naime Hanım, öncelikle müthiş derecede bir ihmal gördük. İnsanlık dışı bir dram yaşadık orada. Müthiş derecede hafsalanın almayacağı düzeyde insana verilmeyen değeri gördük. Hakikaten insanlardan 30 bin lira civarında bir geceliğine ücret talep edip ve bunun karşılığında emniyet namına hiçbir, neredeyse hiçbir şeyin olmadığı bir tatil anlayışı gördük. Otel anlayışı.
İçeriye girebildiniz mi? Otelin içine siz inceleme yapabilmek için, gözünüzle görebilmek için müsaade ettiler mi? Girebildiniz mi?
Otel içine girmemize müsaade etmediler. Biz AFAD'dan bilgi aldık orada.
Etmedi. Hı.
Yetkililerden bilgi aldık. Ama gördüğümüz otelin içine giren drone ile yapılan çekimler vardı.
Aha, evet.
Oradaki çalışan arkadaşlardan aldığımız bilgiler vardı. O bilgiler doğrultusunda işte yangın merdiveni, duman dedektörü, yangın sensörü, yangınların başladığı anda yağmurlama sistemi olması gereken sistemin, yani bunların kesinlikle çalışmadığı bilgisi bize verildi. Bu noktada
Başkanım siz Bolulusunuz. Daha önce hiç o otelde bulundunuz mu? Hiç böyle hani her şey yolundayken bu olayın öncesinde hiç orayı ziyaret etmiş miydiniz? Belki hani böyle bir hasbelkader bir çay içmek için uğradığınız olmuş muydu?
evet, sadece konaklamak amacıyla değil de ziyaret amaçlı gün içerisinde 1-2 saatlik bir lobisinde çay içme imkanımız olmuştu geçmiş dönemde.
Normalini biliyor musunuz? Aha,
Tabii biz o dönemde böyle bir gözle bakmamıştık açıkçası. Çünkü lobide de çok fazla bir şey görme imkanınız olmuyor.
fark edemezsiniz.
Hani emniyetle ilgili veya güvenlikle ilgili veya yangın alarmı ile ilgili bir şu şöyle midir, bu böyle midir diye bir düşünceye kapılmadığımız için.
Tabii. Yok yok, ben bunu sormak için sormadım. Yani böyle bir ithamım söz konusu bile olamaz. Bunun için değil de hani normalde böyle bir gittiğiniz bildiğiniz bir yer mi? Yani sizin gördüğünüz kadarıyla hani bir çay içmeye uğradığınızda her şey normal akışında olan bir yer miydi? Gibi bir mantıkla sordum. Yoksa sizin gidip de bu otelde gittiğiniz her yerde yangın merdiveni kontrolü yapmanız mümkün değil yani. Hani öyle bir sorumluluğunuz da yok falan ama yani hani günlük akışa baktığınızda her şeyin normal işlediği bir yer miydi diye merak ettim.
Tabii tabii. Naime Hanım, günlük akışta her şey normal, her şey güzel.
Aha,
Yani hoş bir yer zaten. Bolumuz zaten çok güzel.
aha, çok.
Mekan, yani bölge de çok güzel bir bölge. Ama
Zaten çok eski bir otel değil mi? Ta 70'lerde yapılmış çok eski bilinen bir otel.
evet.
Çok eski bilinen ilk otellerinden oranı, belki de ilk oteli, tam onu şey yapmadım ama büyük ihtimalle ilk oteli orası.
Aha.
Ama şöyle bir durum söz konusu. Mesela binanın o dönemde belki emniyet tedbirleri bu kadar değerlendirilmiyordu ilk yapıldığında. Ama daha sonra en azından güncellenmeliydi.
Aha.
Yani bu emniyet tedbirleri alınmalıydı en azından. Otelin arka cephesine,
Başkanım var mı? Yani hani şey diyorlar ya, hala ben çok net evet var veya hayır yok diye net bir şey anlayabilmiş değilim. Yangın merdiveni var mı?
Naime Hanım, yangın merdiveni içeride var. Binanın içinde.
Var.
Ama beton, evet, yönetmeliğe ne kadar uygun olduğunu bilmiyoruz veya uygunlaştırılmış olduğunu bilmiyoruz.
Beton değil mi? Herhalde beton. Evet.
Hani yangın merdiveni var diye mi yapılmış? Yoksa o yangın merdiveni gerçekten insanların hani ulaşıp da o merdivenden yangın esnasında dışarıya çıkmasına uygun bir merdiven mi? Onunla ilgili tabii raporlar tutulacak. Bu raporlar doğrultusunda muhtemelen karar verilecek.
Tabii.
Ama şunu biliyoruz.
Tabii.
Mesela içeriden görüştüğümüz misafirlerden veya çalışanlardan aldığımız bilgilere göre yangın merdivenine ulaşmak çok zor olduğunu biliyoruz.
Hı.
Herhangi bir odadan çıktığınızda yangın merdivenine ulaşmak veya bulmak noktasında ciddi anlamda sıkıntı yaşandığını duyduk.
Yani herhalde uyarı ışıkları, uyarı levhalarının olmaması, eksik olması, çok fazla duman varmış.
Duyduğumuz. Evet.
O dumandan insanların normal bir şey okuması mümkün değil. Işıklı levhalarla, işte exit diye gösterilen oklarla yön belirleyecek nitelikte bir önlem mekanizmasının olmadığını ben anladım. Doğru mu anlıyorum?
Evet, aynen dediğiniz gibi. Muhtemelen bu yangın sensörlerinin de biz bazı otellerden veya bazı işletmelerden duyuyorduk bunu. İşte ufak bir hareketlenme noktasında çalışması veya alarmların çalışması, işte müşterilerin rahatsız olma ihtimali veya o sensörlerin hassasiyetinin ayarlanması noktasında eksiklik olmasından kaynaklı. Çünkü daha önce de hiç alarm falan çalmamış. Bunun bilgileri bize aktarıldı.
Evet, çalmamış.
Dolayısıyla yani muhtemelen iptal edilmiş diye. Hani şimdi raporlar net çıkmadan bunları söylemek doğru olmayabilir belki.
Düşünüyorsun.
Ama çalmadığına göre ya çalışmıyordu ya da iptal edilmişti. Durum öyle gösteriyor.
Evet, evet. Peki, şimdi bir de yetki karmaşası var. Bunun hem vicdanınızla hem de son derece objektif bir biçimde cevaplayacağınızı umut ederek soruyorum Sayın Başkan.
Evet.
Bu yetki karmaşasını siz anlayabildiniz mi?
Ve yani profesyonel mesleğiniz ölçeğinde hani ne kadar bilirsiniz bilmiyorum ama böyle bir mukayese ettiniz mi, incelediniz mi? Bolu Belediye Başkanı benim yetki alanımın dışında zaten yasalar bana denetlemeye, işte kontrol etmeye müsaade etmiyor. Onlar isterse ancak bazı adımlar atabilirim. Onun dışında benim yetki alanım dışında turizm belgeli bir tesis olduğu için benim girip de kontrol etmem mümkün değil diyor. Öteki taraftan Turizm Bakanlığı da diyor ki hayır kardeşim sen görevini yerine getirmedin. İşte eksikler var. İtfaiyeden kaynaklı eksikler var. Hatta belediyenin itfaiye müdürlüğünden iki kişinin de gözaltında olduğunu biliyoruz. Siz bunu bir açıklığa kavuşturur musunuz?
Evet.
Bu iş neyin nesi?
Şimdi şöyle Naime Hanım, bizim de elimizde net olarak da bir veri yok. Fakat burada yangın çıktığında bu noktaya kim gidiyor?
Aha.
Birinci soru bu. Yani bunun muhatabı kim?
Peki.
Bolu Belediyesi'nin itfaiyesi gidiyor.
Tamam.
Dolayısıyla Bolu Belediyesi ben burada kesinlikle sorumlu değilim yaklaşımını göstermesi doğru olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Bolu Belediye Başkanımız kendisi ibraz etmiş durumdadır ki biz diyor 2024 yılının Aralık ayında bir belge ibraz ediyor. Kendisi kamuoyunda paylaştı. Biz buraya o uygun olmadığına dair 8 maddelik bir rapor sunduk diyor.
Tamam. Doğru. Ayın 12'sinde Aralık 24'te, 12 Aralık 24'te bir başvuru yapılıyor.
2024'ün Aralık ayında. Evet. Evet.
16 Aralık 24'te uygun olmadığı ile ilgili olarak bir belediyeden geri dönüş sağlanıyor.
Evet.
Fakat orada hassas bir ayrıntı var. Otel tabii bunu öncelikle belediyeden yetkinlik dolayısıyla talep edebiliyor. Yani aslında bir başka ilçeden, yakın ilçe belediyelerinden falan da isteyebilir ama oralarda böyle bir raporun düzenlenmesi yetkinlik açısından mümkün olmadığı için olumsuz belge veriliyor. Ve aradan çok geçmiyor.
Evet.
Ayın 24'ünde, Aralık'ın 24'ünde bu başvuru şirket tarafından geri çekiliyor. Otel tarafından tekrar geri çekiliyor. Orada bir tıkanıklık var. Onu ben anladım. Ona itirazım yok. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi öncesinde o otelde eksiği, gediği kontrol etmesi gereken belediye mi?
Hayır.
Yoksa
Zaten bu çok açık. Turizm Bakanlığı
Hı hı.
bölgesel olaraktan Bolu bölgesinde, Bolu'nun belediyesinin meskun mahallinde olmadığı için dolayısıyla burası aynı zamanda turizmle alakalı bir otel olduğu için, işletme olduğu için direkt Turizm Bakanlığı'na bağlı.
Aha.
Turizm Bakanlığı'yla biz Turizm Bakanlığı veya belediyenin bu konuda topu sürekli taça atmasını zaten bir kere iki tarafında karşı çıkıyoruz. Çünkü daha önce de bu tür birçok felaketler ülkemizde yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Ve maalesef netice itibariyle ne bakanlar istifa ediyor ne belediye başkanları istifa ediyor. Bir şekilde herkes görevine devam ediyor. Hukuktan bir açık bulup kendilerine görevlerine devam etme yetkinliğini sağlıyorlar. Dolayısıyla burada olması gereken bence şu anda Turizm Bakanlığı'nın da bakanın da 76 tane, 78, 79 tane canımız bugün itibariyle canımızı kaybetmişiz ve burada herkes topu dışarı atma, topu taça atma selahiyetinden daha ziyade sorumluluk alma. Ben sadece Turizm Bakanlığı, belediyeden geçtim. Bir kere işletme sahibinin en büyük sorumluluğu işletme sahibi, insan olarak, ahlak olarak, edep olarak, haya olarak, insana saygı olarak, insan hayatına saygı olarak da insan hayatına değer vermek noktasında bir kere işletme sahiplerinin, işletme müdürlerinin, işletme yetkililerinin birinci sırada en büyük sorunları bunlar olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Yani siz burada eğer 30 bin lira seviyelerinde çok ciddi rakamlarla insanları burada ağırlıyorsanız, bir geceliğine bu kadar ücretler talep ediyorsanız bir kere insanların burada güvenliğini her türlü sağlamanız gerekir. Eğer bunu sağlamıyorsanız birinci suçlu sizsiniz.
Tabii.
Ben burada birinci suçluyu her zaman şirket yetkililerinin, müessese yetkililerinin olduğunu, sahibinin olduğunu düşünüyorum. Akabinde Turizm Bakanı'nın da mutlaka rolünün olduğunu ve belediyenin de mutlaka, eğer belediye de buraya gelip müdahale etme şansına sahipse, eğer Turizm Bakanlığı belediyeden buradan bir rapor istemişse, bu raporu belediyenin hazırlama yetki selahiyetine sahipse, eğer bu raporu da işte geri çekti, ileri çekti, Ocak ayında yeniden hazırlanan bir rapor var. Rapora uygundur diye bir yazı var. Dolayısıyla burada biz insan olaraktan bir kere her şeyden önce tüm toplum olaraktan bu tür işletmeleri çalıştıran insanlar eğer kusurlarını biz şikayet etmiyorsak biz de suçluyuz diyoruz. Bilmem anlatabildim Naime Hanım.
Aha.
Yani eğer bu
Gayet anladım.
Tabii tabii gayet anladım.
Eğer bu iş...
Aa, siz bütün iyi niyetinizle söylüyorsunuz ama mesela işletme sahipleri bildiğim kadarıyla Bolu merkezde de bir otelleri daha varmış anladığım kadarıyla. Yani hani bayağı böyle bu işi yapan profesyonel insanlar anladım.
Evet.
Bir açık mesela bir kamuoyuna açık bir özür mesajı yayınladılar mı? Bir başsağlığı ilanı mesela verildi mi? Veyahut da işte kamuoyu karşısına geçip bir özür mahiyetinde bir basın toplantısı vesaire bir şey düzenlediler mi? Ben öyle bir şey görmedim ama siz daha iyi bilirsiniz.
Yok Naime Hanım, öyle bir açıklama herhangi bir şekilde yapılmadı. Zaten işletme
Yazılı ya da sözlü, değil mi? Yazılı ya da sözlü.
yok. İşletme sahibi kendisi zaten şu anda şeyde değil, yani kendisi alıkonulmuş durumda. Ama tabii
Tamam, yok öyle demeyelim. Ona gözaltı diyelim. Alıkonulmuş bambaşka bir şey, gözaltı diyelim. Ama onun herhalde bu şirket, yani bu şirket bir kişiyle yönetilmiyor değil mi?
gözaltında, evet.
Yani onun bir yetkilileri vardır, mirasçıları vardır, aile eşrafı vardır.
Tabii. Herhangi bir açıklama duymadık bu konuyla ilgili.
Ha, yani evet. Peki. Ya vallahi çok can yakıcı. Yani Türkiye'de niye böyle şeyler oluyor? Afrika'yı geçtik. Yani üçüncü dünya ülkelerinde falan olan bu kadar, yani herhalde Türkiye'de bazen şöyle düşünüyorum. Bilmem azıcık da sizinle dertleşmiş de olalım. Yani insanlardan çok da duyduğum için söylüyorum. En değersiz şey Türkiye'de galiba insan hayatı Sayın Başkan. Bugün orada, yarın bir başka yerde, bugün ona, yarın bana, öbür gün sana gibi, değil mi?
Maalesef.
Yani hepimizin her yerde, her şekilde karşılaşabileceği şeyler bunlar. Ama kimin aklına gelir ki yangın merdiveni çalışıyor mu? İşte yangın güvenlik önlemleri alınmış mı? İnsanlar tatile gittiğinde bunları araştıramaz ki. Yani işte bunu devlet yapacak. Devlet yapacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kamunun en önemli görevlerinden bir kere ülke insanının sağlığını, güvenliğini sağlamak olmalı.
Çok üzücü.
Ama maalesef burada ciddi anlamda içimiz kan ağlıyor.
Gerçekten öyle ya.
Böyle bir senaryoyu hani 40 yıl hayal etsek, belki düşünsek aklımızın ucundan geçmezdi.
Gerçekten.
Tabii
Ama biz ne şanssız bir milletiz Sayın Başkan. Sokakta güvende değiliz, otelde güvende değiliz, evlerimizde güvende değiliz. Kendimizi kötü hissediyoruz. Çocuklarımızın güvenliğiyle ilgili kaygılıyız. Kadınlarımız öldürülüyor, kaygılıyız. Yani değil mi? Ya bu son yıllarda çok böyle kendimi güvende hiç hissedemiyor insanlar.
evet maalesef.
Çok büyük şanssızlık hakikaten.
Evet maalesef. Allah sonumuzu hayretsin. Öyle diyelim Naime Hanım.
Öyle diyelim. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Acınızı da yasınızı da tabii ki paylaşıyoruz tüm Türkiye olarak. Allah sabır versin. Hem başınız sağ olsun hem kalanlara sağlıklı uzun ömürler olsun. Çok geçmiş olsun hem Bolu'ya hem Bolu'lara hem de orada hayatını kaybeden insanlarımızın yakınlarına. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Büyük bilgi verdiniz. Müteşekkiriz. İyi ki geldiniz.
Naime Hanım, ben teşekkür ederim. Hakikaten Böyle acıların bir daha yaşanmaması için hep birlikte dua edelim. Ve bu acıların da yaşanmaması için öncelikle işletmecilerimize, firma sahiplerine bu tür hadiselerin olmaması için emniyet tedbirlerini en iyi şekilde almalarını ve devletimizin de denetleme mekanizmasının en iyi şekilde çalıştırmasını buradan halkımıza duyuralım. Halkımızdan da şunu istirham edelim. Bu eksikleri gördüklerinde mutlaka yetkililere bilgilendirsinler ki bir daha böyle acılar yaşamayalım.
Talep etsinler.
Yetkilileri gerekirse şikayet etsinler, gerekirse bir daha böyle acılar yaşamayalım.
Tabii. Çok haklısın.
Bu hepimizin acısı.
Çok haklısın.
Allah bundan sonraki hayatımızda, yaşantımızda da bu tür felaketlerle bizleri sınamasın inşallah.
Tabii.
Çok teşekkür ederim böyle programa davet ettiğiniz için.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim. Ben de öyle. Ne olur herkes işini yapsın. Herkes işini hakkıyla yaparsa böyle şeyler yaşanmayacak Türkiye'de. Herkes hakkıyla işini yapsın. Çok teşekkürler Sayın Başkan tekrar.
Amin. Ben teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun.
Sevgili izleyiciler, yeniden Refah Partisi Bolu İl Başkanımız Sayın Sadettin Baskın canlı yayında Trans Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trans Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.